Merhabalar dostlar, umarım keyifler yerindedir. Call of Juarez'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Muhtemelen final bölümündeyiz. Şimdi amcamız Ray Molly'yi kurtarmaya gitmişti. Yani onun derdi zaten biraz da çılgınlık ve zaten bir kızın kaçırılmasına asla göz yummadı ve gitti şu kendisine Juarez denen adamın malikanesine basmıştı. Çok da zor bir bölümdü hatırlarsanız bir önceki bölüm. Fakat en son kendisi tuzağa düştü ve ateşlerin içerisinde kalmıştı kızla beraber. Billy karakterindeyiz. Billy karakteri ise altınlardan biraz aldı galiba ve kendisine yeni bir hayat kurmak için kaçıyordu. Boş vereyim falan diyordu. Zaten diyordu amcam kurtarır kızı vesaire herhalde derken gönlü rahat etmedi. Eskiden zaten biraz korkak bir karaktermiş. Yediremedi ve tam kaçarken durduk. Şimdi malikaneye gidiyoruz. Bir okumuz ve bir kırbacımız var. Çocuk bize ok verdi. Muhtemelen şimdi o ateşli sahneden biraz geriye gittik. Tam o an amcamızı ve Molly'yi kurtaracağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Oha, çatışma sesleri geliyor. Duydunuz mu? Şu anda Ray şu anda onları kutsuyor. Oğlum ne bölümdü ya. Çok çılgınca bir bölümdü yani. Bu arada biraz rahatsızım. Sesim garip gelebilir. Dur oğlum, dur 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 dur. Şuradan inmemiz lazımdı bizim. Neyse kurtardık. Abi sıcak çatışmaya bu karakterle çok fazla girmemem lazım. Sıcak be. Üf, sıcaklığı hissediyor musunuz? Buradan tırmanabiliyoruz sanırım. Aa, yangın esnasında mı?
Oh no. That's where they held me and Molly. She's still there. I hope there's water in that cistern.
200 saniye içerisinde ben buradaki insanları seslendireceğim. Uf. Hayvan oğlu hayvanlar. Yine başlıyoruz abi. Geçen bölüm amma öldük he. Hatırlar mısınız?
Oh no. That's where they held.
Şuradaki su şeyi, onu yok edebiliriz. Abi unuttum oku, dur. Ağzına sıçtığımın çocuğu. Çok özür dilerim gençler. Ah! Harika.
Uf, gitti, yaralandı. Tak. Ah. Biz de çok iyi yere pustuk ama harika oldu. Ay adi şerefsiz. Öl. İşte bu. Abi kaydettiğimiz yere bakın ya. Oo, acıttı. Burnuna soktum ama. Bize bir sağlık lazım. Merdiven ileride. Yok, her türlü yüksek. Kutuları aşağı atayım dedim de. O su şeyini nasıl yıkacağım lan? Hadi zaman da azalıyor. Yanacak adamlar. Lan. Aa. Kaydettik abi. Biraz risk aldım ama. Olsun. Buralarda sağlık var mıdır acaba? Çok fena oturttu yalnız ya. Silah alamıyor muyuz lan biz bu arada? Eğim çok açık ha. Şeyde Ray karakterinde bu kadar eğim yoktu galiba, değil mi? Oğlum sen nereden çıktın orada ya? Sıkı durun. Lan. Nasıl yapacağız abi? Kesin şunda bir espri vardır ama. Hayır. Şunu atıp kız canlı yanmadan önce hücredeki ateşi söndür. Kaleye gidip Ray'e yardım edecek Molly'yi kurtar. Oha, bu da çiftli silah kullanıyor da.
Arkadaşlar hayvan gibi vakit kaybettik şu an. Kapılar kilitlidir hocam. Bizim burada içeride işimiz yok. Dışarıda işimiz var. Şu anda berbat durumdayız. Bunu yıkmanın bir yolu var. Fakat nasıl bilmiyorum. Aa, hiç hatırlamıyorum ya. Bunları falan mı oynatacağız? Hayır. Öldü. Şuradan tekrar başladık. Allah Allah. Gençler. Ne yapacağız oğlum? Biz aşağı inmeyecek miydik acaba ya? Allah'tan bu karakter sağa sola tırmanabiliyor. Dur abi dur. Ha siktir. Evet abi, aşağı inmeyecektik biz bu karakterle buradan. Ben anladım şimdi. Biraz vakit kaybı oldu. Bakalım yetişebilecek miyiz? Hemen şuradan gidelim. Tekrar yukarı çıkıyorum. Şurada kutuların üstünden onun tepesine çıkacağız abi. Çünkü onda mutlaka bir şey var. Şunu falan devireceğiz herhalde. Hadi be oğlum be. Hadi be oğlum be. Galiba yok, böyle değil abi ya. Dinamit mi alacağız? Bunu mu patlatacağız? Şunu çarptıracağız. O patlayacak. Bir şeyler mi olacak? Aha.
Allah Allah. O oynamıyor. Çık yukarı. Aa, son anda vallahi ya. Cennetten sana su götürdüm.
Billy!
Ray.
God. The doors are barred from the other side.
Bende hiç sağlık yok yalnız, bir dakika. Hop. Oo. Buralarda kesin çatışmalar olacak herhalde.
So you worked up the strength in you, mijo.
Oo, geldi.
You make your papa proud. Listen, it's not too late to fix things. Together we will be rich, and if you want a girl, she's yours.
You had my mother murdered, you lying son of a bitch.
I loved her. She betrayed me. I've had this gun since before you were born. It's just like mine, mijo. You can stand by my side or fight me. It's up to you.
If you give it to me, I'll kill you.
So be it. We each have 3 bullets. More than enough.
Hadi bakalım. 3 tane mermimiz var ha. Büyük düello. Birinin belki de ilk düellosu. Halledeceğiz. <clears throat> Aa! Geliyor. Mükemmel. Tek attık. Kaydet abi. Ya bu karakter çift çok iyi kullanmayacaktır. Biz böyle tek kullanırsak daha iyi olur. O silah çok iyi lan. Mermimiz güzel.
Vay adi.
Oh, thank you, Lord. Where's Juarez?
He's dead.
No time, it's not safe here. Follow me.
Molly.
Move it!
Aa!
Where's your God now, Padre? <laughs> You've made a mistake, Billy. A big mistake. I'm wearing armor as well. So throw out your gun and the bow. Do it! Bueno. Gracias. You know, Billy, your mother serviced Manson, Ty, and both me Clydes before she died. I told them to treat her like a whore, 'cause that's what she was. And once I'm through killing you, this little puta will pleasure me too. Adios, mijo.
Bu nasıl bir zevk? Aha, mermi bitti. Yumruk yumruğa mı girişiyoruz abi? Sen nasıl babasından? Adi. Elimi taş yapacaksın. <clears throat> Hayırlı bir koca, hayırlı bir baba olaydın. Buralara gelmezdin. Şerefsiz siktir, bayağı bir yaraladı. Oo, sağlığı bayağı var bunun ya. Şurayı bir kaydedelim abi. Biraz kurnazlık yapalım. Ben inanamadım bu adamın bizim öz babamız olduğuna ya. Bu adam bizim öz babamız, o zaman bizim öldürülen babamız da üvey babamızdı. Bu şerefsiz birazcık da kıskançlıktan öldürdü. Yani bu da bizim öz amcamız gibi bir şey, üvey babamızdı. Bu da üvey amcamız tarzında bir şey olmuş oluyor. Tabii kadın annemiz Juarez hakkında bilgiler bildiği için herhalde onu o yüzden gitti, bilgiler almaya çalıştı. O da adam akıllı söylemediyse o yüzden öldürdü. O hazine kime yar olacak acaba ya? Molly ile bana yeni bir hayat kurdurur. Şu anda herkes öldü. Siktir. İkimiz de var ya birbirimizi... Oo, çok güzel.
Bence kafasına bir tane sıkmamız lazım.
Lord, I have failed you. All my life I have committed the sin of pride.
Uğratmadın lan.
Everything that has happened here is my fault. Lord, I have no right to ask you this, but please, please don't allow them to die because of me.
Çok kral adam ya. Çok hoş kurgulanmış.
If I only had a chance.
Hayda. Ray, bu adam bayağı okunmuş falan yani. Eyvah. Son mermiyle yerden sıkmamız lazım. Bir şey yapamıyorum şu anda.
Thank you, Lord.
Gençler mikrofon düşmüş, kusura bakmayın. Umarım sesim kötü gelmemiştir.
Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil.
Çocuk da yani Molly'e sarılıyor lan orada, amcan son nefesini veriyor. Bir git bir yardım et, bir kalp masajı yapmasan bile. Amca amca iyi misin falan. Hiç. Muhtemelen o mezarlığa gömecek amcayı.
Back at the ranch, Molly asked me why I was running if I was innocent. Truth is, I've been running all my life. Running from everybody and everything. Calm Water said I couldn't run forever, and he was right. Truth is, I'm tired of being afraid. I'm done fed up with it. Fed up with how I've been treated all my life, like a nothing, like a nobody. And you know what? I got no one to blame for that but myself. Because I believed them. Thought they were right about me.
Vay be. Ray öldü ya lan.
But they weren't right. I'm not nobody. I'm Billy Candle, and I'm done running. If you don't like that, you can go to hell.
Çok iyi bir karakterdi lan bu. Bitti. Bu kadar. Yani bir casting bile vermedi lan. Ana menüdeyiz. Şurada sırlar var. Bu ne abi? He. 40 tane karttan 14 tanesini bulduk.
Bunları ben haritada bir yerde bulabiliyor muydum acaba ya? Allah Allah. Arkadaşlar bir oyun serisinin daha sonuna geldik. Call of Juarez 2006 yapımı oyun olmasına rağmen bence çok kıymetli, çok güzel bir yapım. <clears throat> Görsel anlamda sizler de gördünüz. 2006 yıl olmasına rağmen açık dünyası, yani çok açık bir dünya değil tabii de hani çevre detayları, otlar vesaireler YouTube'da her ne kadar bunlar piksel piksel görünmüş olsa da hayal edebilirsiniz gerçek ekranda nasıl bir görüntü sunacağını. Gayet güzel ve kaliteliydi. Oynanabilirliği çok güzel. İki ayrı karakterde oynaması güzel. Ya tabii ki çok hantal işleri var. Yani <clears throat> biriyle gizli ilerlerken aslında çok ruhsuz gibi geliyor. Yani karakterlerin böyle arkalarından ilerleme, onların yapay zeka böyle çok bilmem ne değildi yani. Çok robotumsu bir ilerleyiş tarzı vardı. Ama aksiyon kısmı güzel oluyor. Ray'le aksiyon kısmına girişiyoruz. Aksiyon kısmı güzel, keyifli. Vuruş şeyleri falan, silahların bozulmaları, çift silahlar, tüfekler, keskin silahlar. Epey bir üzerinde bence uğraşılmış. O dönem içinde oldukça uğraşılmış bir oyun. Ben sevmiştim. Döneminde de çok sevmiştim. Severek oynamıştım. Yıllar yıllar sonra tekrar oynamak çok keyif verdi bana. <clears throat> Bunun ikinci oyunu var. İki tane kardeş oynuyoruz onda da. Yanlış hatırlamıyorsam o da Birinci Dünya Savaşı dönemine gidiyor. Bu iki kovboy ama onlar böyle askerde falan savaşıyorlar. Cephede falan savaşıyorlardı diye hatırlıyorum. O da güzel. Onu da oynayacağız. Üçüncü oyun olan Kartel'i oynamayacağım. Çünkü güzel bir oyun değil Kartel. Günümüzde geçiyordu. Onu zamanında biraz oynadım ve bitirmemiştim bile. Yarım bırakmıştım. <clears throat> Gunslinger diye dördüncü oyunu var. O gayet güzel ve keyifli bir oyun. Onu da oynayacağız. Bütün Call of Juarez oyunlarına sahibim. Zamanla onları da oynarız. Gunslinger biraz daha mizahi yönü yüksek olan bir oyun. Daha çizgi romanımsı bir grafikleri vardı. Cartoon grafikleri falan vardı diye hatırlıyorum. Böyle bir oyundu Call of Juarez. Aslında bilen biliyor ancak birçok kişi de sanki böyle bilmiyor gibi de diyebilirim. Yani halbuki bilmeyenler varsa <clears throat> oynamalarını tavsiye ederim. Durum bu. Oyun ortada. Artık yeni oyun serilerimize tekrar görüşmek üzere gençler. Eğer videoyu, seriyi beğendiyseniz beğenin videoyu. Bana faydası olacak. Yorumlarınızın çok güzel faydası oluyor. Oyun hakkında bilgileriniz varsa bu Call of Juarez söylentileriyle alakalı oyun hikayesinde benim kaçırdığım detaylar illaki vardır. Onlarla alakalı detaylarınızı yorumlara belirtin. Üzerine tartışırız. Teoriler belki oluştururuz. Ve asıl önemlisi ise kanalıma abone olursanız apayrı memnun olurum. Şimdiden teşekkürler. Hoşça kalın.